Muhterem Başkan, muhterem milletvekilleri, saygıdeğer misafirler, ülkemizin kıymetli evlatları. Hepinizi Refah Partimiz grubu adına saygıyla, sevgiyle selamlıyorum, hürmetle, muhabbetle kucaklıyorum. Bugün 23 Nisan 1994, üç ayrı bayramı bir arada kutluyoruz. Bu bayramlar şunlardır: Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan 1920'deki açılışının 74. yıl dönümü bayramı. Milli Hakimiyet yani Ulusal Egemenlik Bayramı, Çocuk Bayramı. Bayramımız kutlu olsun. Bu bayramlarımızın ve bu kutlamaların çok büyük önemi olduğuna inanıyorum. Çünkü bu vesileyle bir kere daha temel hedeflerimizi ve temel esaslarımızı hatırlamak, gözden geçirmek ve şuurlanmak fırsatını buluyoruz. Önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının 74. yıl dönümü üzerinde durmak istiyorum. 74 yıl evvel bu meclis niçin ve nasıl kuruldu ve açıldı? 20. asra girerken Batı toplumu içindeki bazı etkin mihraklar bu toplumların yönetimlerini yönlendirerek tıpkı bugün yeni dünya düzeni adı altında yapmak istedikleri gibi bütün insanlığı kendilerine tabi bir topluluk haline getirmek ve onları kolayca sömürebilmek için yeryüzünde hakkı ve adaleti korumak isteyen Osmanlı Devleti'ni parçalamayı ve ülkemiz insanlarını inançlarından uzaklaştırıp kendi planlarına köle yapmayı hedef almışlardı. Bu maksada ulaşabilmek için içimizden ve dışımızdan çeşitli yollara başvurdular. Trablus, Balkan ve Cihan harplerini yapmaya mecbur kaldık. Takriben 10 yıl harplerden sonra önümüze Sevr Anlaşması'nı koydular. Milletimiz ya istiklal ya ölüm dedi. Ve 1918'den sonra ayrıca 5 yıl süren İstiklal Savaşımızı yaptık. İstiklal Savaşımızın yürütülmesi ve başarıya ulaştırılması 23 Nisan 1920'de Ankara'da toplanan Türkiye Büyük Millet Meclisi, yani bu meclisle mümkün olmuştur. Bunun için 23 Nisan çok önemli bir gündür. Bu meclisin niçin ve nasıl kurulduğunu bugün hatırlamakta ve bundan büyük dersler almakta yarar vardır. Bunun için en iyi yol bu meclisi ilk defa açan ve toplantıya çağıran Mustafa Kemal Atatürk'ün meclisi toplantıya çağırmak için bütün Anadolu'ya göndermiş olduğu çağrı metnine kulak vermektir. Vatanın istiklali, yüce saltanat ve hilafet makamının kurtarılması gibi en gerekli ödevleri yerine getirecek olan Büyük Millet Meclisi'nin açılış gününü Cuma'ya tesadüf ettirmekle bu kutsal günün hayırlığından faydalanma ve tüm sayın milletvekilleriyle Hacı Bayram Veli'de arınmış camide Cuma namazı kılınırken nurlu Kur'an ve salata sığınılacaktır. Namazdan sonra lihye-i saadet ve sancak-ı şerif alınarak Meclis binasına gidilecektir. Meclise girmeden önce dua okunacak, kurban kesilecektir. Bu törende camiden başlanarak toplantı yerine gelinceye kadar Kolordu Kumandanlığınca askeri birliklerle özel hazırlık yapılacaktır. İşte bu meclis 23 Nisan 1920'de bu şekilde açılmıştır. Görüldüğü gibi Türkiye Büyük Millet Meclisi 74 yıl önce şu gayeler için kurulmuştur. 1. Ülkenin bağımsızlığını temin etmek. 2. Bizi parçalayıp yutmak, köle yapmak ve sömürmek isteyen güçleri vatanımızdan kovmak. 3. Ülkemizde hak ve adalete dayanan adil bir yönetim ve düzen kurmak. Yine hepimizin bildiği gibi bu maksat için toplanan ve kurulan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi aynı zamanda ideal bir meclis olarak çalışmıştır. Bu bakımdan 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin şu hususiyetlerini her zaman göz önünde bulundurmalıyız ve bugün de gaye edinmeliyiz. 1. Milletin kendisine, tarihine ve inancına uygunluk. 2. Milli iradeyi aynen temsil ve ona bağlılık. 3. Çoğulcu demokrasi, millet mozaiği. 4. Fikir ve inanç hürriyeti. 1. Türkiye Büyük Millet Meclisi bu hususiyetleriyle her türlü güçle ve imkansızlığa rağmen vatanı yabancı güçlerin işgalinden kurtarmış ve bağımsız bir devletin kurulmasını gerçekleştirmiştir. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin 23 Nisan 1920 günü kuruluşundan bugüne kadar 74 yıl geçti. Yaklaşık 3 çeyrek asırlık böyle bir dönemden sonra bugün ne görüyoruz? 74 yıl evvel bizi parçalayarak yutmak, köle yapmak ve sömürmek isteyen Batı toplumundaki mihraklar bu gayelerinden vazgeçmiş değillerdir. Aynı gayelerini tahakkuk edebilmek için Batı ülkelerinin yönetimlerini etkileyerek bütün güçleriyle çalışmaktadırlar. Ülkesini seven insanlar olarak her şeyden evvel bu gerçeği görmeyi ve buna karşı uyanık olmaya mecburuz. O gün silahla yapmak istediklerini bugün hem silahla hem de değişik yöntemlerle gerçekleştirmeye çalışmaktadırlar. Kıbrıs'ta, Bosna'da, Azerbaycan'da, Filistin'de gördüğümüz budur. Türkiye'deki yönetim kendilerinden borç para istemek için gittiği zaman takındıkları tavırdan gördüğümüz budur. Ekonomik bir konunun siyasi maksatlara alet edilmemesi gerekir. Halbuki görüldüğü gibi tam tersine borç para isteyenlerden milli menfaatlerimizi çiğnemeleri talep edilmektedir. Gerçek şudur: onlar hiç değişmemişler. Ama ne yazık ki biz iç bünyemizde çok değiştik. 74 yıl evvel ülkemizin ve halkımızın en önemli milli menfaatlerini korumak için her şey Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşuluyor, orada en geniş fikir ve inanç hürriyetiyle tartışılıyordu.
Milletin arzularına uygun kararlar alınıyor ve sadakatle bu kararlar uygulanıyordu. Başarıya böyle ulaşıldı. Halbuki 74 yıl sonra bugün ülkenin en önemli ekonomik kararları alınıyor. Bu kararlar daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde görüşülmemiş ve ana politikayı Türkiye Büyük Millet Meclisi tespit etmemiş. Ülkenin en hayati stratejik tesislerinin kapatılmasına karar alındığı ilan ediliyor. Bu kadar önemli konular Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşulmamış, ana politika Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde tespit edilmemiş. Bosna'da, Azerbaycan'da, Kıbrıs'ta milli menfaatlerimiz açısından en büyük olaylar cereyan ediyor. Bu olaylar karşısında ne yapılacağının ana politikaları mecliste müzakere edilip belirlenmiyor. İşte ülkemizin gerek ekonomik bakımdan, gerek ülke huzuru bakımından ve gerekse dış politika bakımından karşılaştığı güçlüklerin temelinde yatan başlıca neden budur. Onun için bugün gelinen noktada her zamandan daha fazla birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni örnek almaya ve ondan ders almaya ihtiyacımız bulunmaktadır. Bugün aynı zamanda milli hakimiyet, yani ulusal egemenlik gününü kutluyoruz. Bu kutlama dolayısıyla her şeyden evvel milli hakimiyet esası üzerinde durmamızda yarar var. Milli hakimiyet içerisinde üç temel esas yer alır. Milli hakimiyet eşittir tam bağımsızlık artı demokrasi artı milli bir görüş demektir. Birinci Türkiye Büyük Millet Meclisi bu ilkeye sarsılmaz bir samimiyet ve sadakatla bağlıydı. Dış güçlere karşı bu ilke sayesinde başarı kazandı ve bütün sömürülen ülkelere öncülük yaptı. Dış güçler yeni metotlar geliştirdiler ve bizim gibi ülkeleri milli arzulara ve iradelere rağmen kendi istekleri istikametinde yönlendirmenin yolunu buldular. İşte halimiz ortada. Ülkemizin hükümet programlarını, bütçelerini, ekonomik tedbir ve planlarını dış güçlerin tasvibine sunmadan açıklayamıyoruz. Ve onların arzusuna uymadan kendi milli meselelerimizi milli görüşle çözemiyoruz. Bu yetmiyormuş gibi içimizde hangi şartla olursa olsun illa bizi mensup olduğumuz İslam aleminden ayırıp Batı toplumu içine koyup temel politikalarımızı siz tespit edin, ana kanunlarımızı siz yapın, bizi siz yönetin diyebilenler ortaya çıkmıştır. Ve hatta bugün milli hakimiyet kavramı değişmiştir gibi aldatıcı sözlerin arkasına gizlenerek hakimiyetin ortak pazara devredilmesini teklif edenler bile bulunabilmektedir. Refah Partisi olarak bizim bu yanlış zihniyetleri kapılmış olanlara tavsiyemiz Atatürk'ün Türk gençliğine hitabını dikkatle okumalarıdır. İşte bizim inancımıza göre 23 Nisan'ı kutlarken ibret almamız lazım gelen gerçekler bunlardır. Ne IMF ne de ortak pazarcı zihniyetlerin bu bayramla bağdaşması mümkün değildir. Bu açıklamalardan sonra diyoruz ki, Türkiye Büyük Millet Meclisi 23 Nisan 1920'de hangi inanç ve ruhla ilk toplantısını yapıp siyasi istiklal harbini kazandıysa, gelin bugün biz de aynı Türkiye Büyük Millet Meclisi çatı altında aynı inanç ve ruhla milli birlik ve beraberlik içinde ülkemizi kültür emperyalizminden, ekonomi sömürü düzeninden el birliğiyle kurtaralım. Bu inançla ve bu temennilerle bütün ülkemiz evlatlarına siyasi bağımsızlığa ilaveten kültürel ve ekonomik gerçek bağımsızlığa kavuşmuş 23 Nisanlar diliyorum. Bugün aynı zamanda çocuk bayramıdır. Milli hakimiyet ve çocuk bayramının bir arada kutlanmasının sebebi çocuklarımızın milli hakimiyet, yani tam bağımsızlık ve demokrasi esaslarına bağlı olarak yetişmeleri içindir. Bugünkü çocuk bayramı bütün çocuklarımıza da kutlu olsun. Yavrularımızın hakkı üstün tutan ve bütün insanlığın saadeti için çalışan adil bir düzen şuuruna sahip yeni nesil olarak yetişmesi temennisiyle ve yeryüzündeki uluslar arasında çocuklar için bayram günü olan ilk ülke olmanın memnuniyetiyle Yüce Meclis'in kıymetli üyelerini, saygıdeğer misafirleri ve aziz milletimizin bütün evlatlarını hürmetle selamlar, aziz milletimize, bütün İslam alemine ve bütün insanlığa saadetler dilerim. Bugün münasebetiyle bu meclisin bundan önce hayatını kaybeden bütün üyelerine Cenab-ı Hak'tan rahmet diliyorum. Hayatta olup da burada bulunmayan üyelerini de saygıyla, hürmetle selamlıyorum. 23 Nisan kutlu olsun.